Merhaba arkadaşlar, O Alem kanalına hoş geldiniz. Bugün Alper'le birlikte sahte para kalemini test edeceğiz.
Aynen öyle. Bu arada bak şunu da neyse.
Yap yap, lütfen yap.
Hayır, yapıyorum bak. Şunu da herkese bak.
Mükemmel.
Geriye de yapıyorum bak. Şu okey. Bir de şu var bende.
Gerçekten
Ya bende yetenekler bitmiyor ya Melih Bey.
<laughs> gerçekten mükemmel. Sahte para kalemi, sahte parayı tespit etmeye yarayan kalemler bunlar.
Valla
Dikkat ettim bilmiyorum. Sözünü kestim. Şeylerde var bu. Döviz çeviricilerde nedir onun adı?
döviz işte exchange.
Döviz bürolarında. Bu, evet aynen. Onlar da var. Direkt sahte parayı hemen diye çizerek algılıyorlar. Şimdi biz burada evet.
Nasıl olabiliyor ki bu? Yani çok hani bir ilginç bir şeymiş.
Şimdi bu 110 TL var burada. Bunlar tabii ki gerçek para.
Bunlar gerçek.
Burada da 15 euromuz var. Bu kadar yetti.
Bunlar gerçek.
Bunlar da gerçek.
Bakalım göreceğiz.
Bir tane de şöyle çok yalandan örnektir. Geçmez diye.
Ha bu sahte mi?
<laughs>
Ha. Şey ben yani hiç görmedim de 200 lira daha önce. Hani o meblağa daha ulaşamadığım için ilk defa.
200 TL büyük oluyor böyle.
Ha.
Bir de 200 TL var <laughs> şöyle. Şimdi aradaki farkı görmeye çalışacağız. Öncelikle istersen şöyle 10 TL'ye şöyle bir yerine bir çizik at.
Çizittiriyorum.
Evet, gördüğün gibi belli belirsiz bir şey var.
Ha, şöyle belli belirsiz. Yani siz belki hiç görmüyorsunuzdur bile oradan.
Bir sarı bir şey var. Böyle yapınca gidiyor zaten. Hatta bir de bak 100 TL'ye çiz istiyorsan.
Aynen gitti. Çiziyorum.
Çiz. Şöyle şöyle çiz de belli olsun.
Bakın.
Evet, belli belirsiz.
Yani belli belirsiz.
Hatta şöyle yapınca direkt gördüğünüz gibi gidiyor.
Gidiyor.
Paramıza zarar vermiyor.
Şimdi bunlar gerçek.
Bunlar geldi. Dur, dur. Bir sahte görelim abi.
Tamam, okey. Yok ben şunları alayım.
<laughs> Tamam.
Evet. <laughs>
Bir çiz abi. Normal kağıtta ne oluyor diye göreceğiz.
Çiziyorum. Bu normal kağıt bu.
Evet. Bekle.
Oo.
Şimdi siyah oluyor. Evet.
Oha, çok iyi. Aa, ne alaka ya?
Bilmiyorum. Ya çok acayip.
Nasıl bir sistemdir ki bu acaba?
Bir daha çiz. Alper yaz mesela. Ters yaz ama Alper'i. Kameraya doğru yaz bakalım yapabileceğim.
Vay, kameraya doğru.
Oo, müthişsin Alper.
Evet, bu E biraz zorluyor beni.
Neyse Alper çok da şey etme ya.
Oldu mu?
Evet gerçekten.
Onur oldu mu?
Normal kağıtlarda böyle oluyor. İstiyorsan bir A4 kağıt getir abi.
Hemen getireyim.
Onda da aynısı oluyor. Çiz mesela.
Zaten o da A4 kağıdı.
A4 kağıt aynen, çünkü ikisi A4.
Evet. Evet, ikisi de A4.
<laughs> Şimdi bir de Euro'ya bakalım abi. Bakalım Euro'da olacak mı?
Euro'da çalışıyor mu?
Evet.
Çalışıyor.
Çalışıyor.
Aa, bunu neyden yapmış olabilirler? Bir fikrim var mı?
Abi bak hatta hemen siliniyor bir de. Çok affedersin, bilmiyorum. En ufak fikrim yok. Ama çok kolay bir şekilde paranın sahte olup olmadığını tespit edebiliyor.
Vallahi siliniyor.
Ha mesela sen sahte misin mesela?
Bakayım. Bak mesela ben olmuşum. Hani <laughs> ne yani bunu insanlarda yarar mı diyorsun?
Sahte misin bakayım?
Hani ne
Ya bence bunu sürmek pek sağlığa yararlı bir şey olması gerek ama.
hani nedir bu? Yani tüp bebek misin değil misin mi?
<laughs> Lan ben siyah yok.
<laughs>
Oğlum siyah dönüyor lan.
Aha.
Yok. Şaka bir yana bu kalem gerçekten işe yarıyormuş.
İşe yarıyor. Çok ilginç bir şey ama. Gerçekten benim hoşuma gitti.
Evet. O zaman bu kalem bu pratikliğine oha metreden çok oha verilir mi?
Bence de çok pratik. Çünkü 2 saat işte makineye sokmuyorsun, bakmıyorsun güneşe.
Makine daha pahalı bu arada. Bu ne kadar biliyor musun?
Makine tabii ha. Ne kadar harbi?
Kargo ücreti bundan daha fazla geldi. 2,5 TL kalem.
Hadi canım.
Ha, kargo 5 lira verdik.
Oha.
Kendisi 2,5 lira.
Çok iyi.
Vallahi iyiymiş.
Çok iyi makineymiş harbiden.
İyi sattık ya.
Tebrikler.
Bence bugün bayağı <laughs> satmış olabiliriz bundan.
<laughs>
O zaman arkadaşlar bu ürüne biz yükseldik.
Çok oha. Oha oha nasıl ya?
Çok ha. Ha yükseldik deyince bir Ohannes'e mi gidiyoruz dedim, ne oluyor dedim.
Ne yaptı? Yok. Çok oha verelim abi.
Verelim. Abi aslında bilmiyorum hani harbiden bana çok pratik geldi. Ohannes'te versen yadırgamazdım yani.
Evet yeter bence. Evet arkadaşlar.
Şuna peki şuna.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Ha, görüyorsun.
<laughs> Şu an ekranda görüyorsunuz. Kendi şaka sümüğümüzü yaptık ekranda.
Oo evet ya.
Bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sen devam et abi çevirmeye. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.